Mısırlı bir kadın milyonların gözü önünde canlı yayında Allah'a meydan okuyor. Kur'an-ı Kerim'in ilahi bir kitap olmadığını, Peygamber Muhammed'in bir peygamber değil, sadece zeki bir lider olduğunu söylüyor. Cennet, cehennem ve ölümden sonra hayat olmadığını savunuyor. Ve sonra sadece birkaç saat içinde inanılmaz bir şey oluyor. Bu video, Arap medyasında yaşanmış en tartışmalı yayınlardan birinin perde arkasını gözler önüne seriyor. Peki ne oldu? Gerçekten ilahi bir ceza mıydı yoksa sadece trajik bir tesadüf mü? Doktor Neha Salem isimli Mısırlı bir kadın katıldığı televizyon programında şok edici açıklamalarda bulundu. "Ben ateist değilim, ben sadece gerçeği görüyorum" diyerek başladı söze. Dinlerin insan eliyle yazılmış sistemler olduğunu, Kur'an'ın ise Allah'ın değil Muhammed'in kaleme aldığı bir metin olduğunu iddia etti. O sunucu sordu. "Peki ya Cebrail?" Neha alaycı bir şekilde güldü. "Cebrail sadece masala eklenmiş hayali bir karakter." Sözleri stüdyodaki herkesi şok etti. Gerginlik arttıkça artıyordu. Sonunda sunucu dayanamayıp onu yayından çıkarttı. Ama asıl olay işte ondan sonra başladı. Programın sonlarına doğru Neha sözlerini iyice sertleştirdi. Şu meydan okumayı yaptı. "Eğer bir tanrı varsa şimdi bana 1 milyon Mısır lirası göndersin. Eğer göndermezse bu onun olmadığını gösterir ve eğer gerçekten varsa o zaman beni cezalandırsın." Sunucu bu sözler karşısında sinirlenip şöyle dedi. "Bu yayına devam edemeyiz. Milyonlarca Müslümanın inancına hakareti kabul etmiyoruz" ve Neha stüdyodan çıkarıldı. Arkasında sadece alaycı bir gülüş bıraktı. Ama kimse o gülüşün onun son kahkahası olacağını bilmiyordu. Ertesi gün Neha korkunç bir kabusla uyandı. Rüyasında simsiyah, öfkeli bir adam ona bağırıyordu. "Sınırı aştın." Neha uyanıp ağlamaya başladı. Kendi kendine şöyle fısıldıyordu. Acaba gerçekten Tanrı var mı? Yanılıyor olabilir miyim? Ama zaman daralıyordu. O günün gecesi Neha arabasına bindi. Yağmur yağıyordu, hava kapalıydı. Aracının kamerası kayıttaydı. Bir anda frenler bozuldu. Neha çığlık attı. "Bu da ne böyle? Tanrım?" Tam o sırada hızla gelen dev bir kamyon ve korkunç bir çarpışma. Ambulans geldiğinde artık çok geçti. Neha Salem hayatını kaybetmişti. Sadece bir gün önce canlı yayında Allah'a meydan okuyan kadın şimdi hayatta değildi. Kamyon şoförüne ne olduğunu sordular. Gözleri hala şok içindeydi. "Yemin ederim aracı son anda fark ettim. Sanki bir anda ortaya çıktı. Hiçbir şey göremedim." Birçok kişi bunun trajik bir kaza olduğunu düşündü. Ama bazıları bunun ilahi adalet olduğuna inandı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Neha Salem'in başına gelenler gerçekten bir tesadüf müydü yoksa gökten gelen bir cevap mıydı? Yorumlarda fikrinizi yazın. Ve unutmayalım, Allah'ı anmak, Peygamberimiz Muhammed'e salavat getirmek kalplerimizi aydınlatır.
Ardında ne milyonlarca lira bıraktı, ne alkış, ne zafer. Sadece sessizlik. Bir kadın gerçeği aradığını söyledi. Ama belki de o gerçeğe en çok yaklaştığı an son nefesini verdiği o andı. Kainatta bazı cevaplar yüksek sesle aranmaz. Çünkü bazı hakikatler sessizliğin içinde yankılanır. Bir söz var, Rabbinin kudretiyle alay eden bir gün onun sessizliğinde kaybolur. Şimdi ekran karşısında oturuyorsun. Kalbin atıyor. Hayattasın. Peki ya sen? Allah sana bir işaret göndermeden görmeyi seçecek misin? Bu videoyu izliyorsan bu bir tesadüf mü? Yoksa bir davet mi? Kendine şu soruyu sor. Gerçekten neye inanıyorum? Allah'ı anmayı, peygamberimize salavat getirmeyi unutma. Kalbini ışıkla doldur.